Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Bugün size biraz siyasi şeyler konuşacağım arkadaşlar. Aslında siyasi değil, dünyanın tarihini yani geçtiğimiz 20-30 yılı konuşmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğüm ve şahit olduğum şeylerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Amerika'nın ve İngiltere'nin beraber karar aldıklarını biliyoruz. Ama tabii ki de bazen farklı görünseler de aynı taraftalar arkadaşlar. Artı Amerika her girdiği ülkenin anasını sikti. Ve insanlar hala güvenmeye devam ediyor. Yani Deniz Gezmiş'in Mahir Çayanları falan zamanlarından beri arkadaşlar. <clears throat> Yani Amerikan düşmanlığı var içimizde. İstemiyoruz yani. Amerika'nın kötü insanlarını istemiyoruz. Yani Amerikalıları değil yani. Amerikalıların hepsi değil, pardon. Yani Amerikalı kötü zihniyette olan insanları ve Amerika'da da insanları obez eden, sağlığını bozan insanlar, bunları organize eden insanlar, kötü insanlar olduğu için bunları istemiyoruz ülkemizde de, hiçbir yerde de. Ve dünya da bunu istemiyor. İrlandalılar da istemez yani Amerikalıların. Kötü Amerikalıların buraya gelmelerini istemezler illaki. Kim ister abi? Arkadaşlar, yani Amerika son 30 yılda neler yaptı arkadaşlar? Ya bakın abi, Libya'nın anasını sikti. Libya'da Kaddafi vardı anasını değil mi? Kaddafi herkese oğlum ev veriyordu, araba veriyordu, yeme, içme falan filan her şeyi veriyordu. Amerika'nın sözünü dinlemedi. Yani nerede yanlış yaptığını da bilmiyorum kardeşim ya. Böyle bir şey olabilir mi? O kadar servetin, param, pulun var yani. Neden korumanı doğru düzgün bir şekilde yapamazsın ki yani? Ülkede sınırlarını nasıl koruyamazsın ya? Ya ama o zamanlar teknolojiler falan filan bu kadar gelişmiş değildi arkadaşlar yani. Bundan 20 sene önce falan filan bahsediyorum yani. 15-20 sene önce olmuştur yani. Adamları içinden bulduğu azınlığı, mesela Libya'nın içinden bulduğu azınlığı terörist faaliyetler adlandırarak yani teröristlik yaptırıp kendi halkını aslında yok etme yani. Kendi, nasıl diyeyim size, kendi neslini kurutma gibi bir olay yani aslında. Abi Kaddafi kötü bir insan değildir ki yani. İlla ki yani ne bileyim yani özel hayatını bilmem. Sapık mıdır, o mudur, budur mu bilmem onu. Ama güzel bir devlet adamıydı. Güzel bir cumhurbaşkanıydı. Çünkü adam yani bildiğin her şeyi bedava veriyormuş abi yani. Evlenene ev veriyormuş, yat veriyormuş, kat veriyormuş, her şeyi veriyormuş. Yat vermiyormuş pardon yani. Kat veriyormuş yani. Ev mev veriyormuş, anladınız mı? Yani Diyeceğim o ki güzel insanların yani kıymetini her zaman bilmek lazım. Şimdi adamlar köpekten farkı yok mesela Libya'da yaşayanlar belki ufak bir azınlık vardır. Onu da Amerika ya da İngiltere kontrol ediyor. Arkadaşlar yani <clears throat> benim izlenimlerime göre İngiltere eğer bir ülkeden çıkıyorsa arkadaşlar, mesela diyelim Irak'tan diyelim çıktı ya mesela şeyler. Amerikan askeri yani İngiliz askerleri falan filan çıktı yani Irak'tan. Kürtlere kaldı mesela o doğa yani oralar Kürdistan gibi böyle saçma sapan bir şeyler işte uydurdular. Yani <clears throat> onlara kaldılar yani. Onlara kaldığı için arkadaşlar çekildiler. Amerikalılar ve İngiltereliler çekildi. Niye? Çünkü kendilerine yani kumanda edebileceği birilerini oraya diktiler zaten. Yani oranın bekçisi İngilizlerin, Amerikalıların bekçileri yani. Yani Amerika, İngiltere ne derse adamlar onu yapıyor. Kürtlerden bahsediyorum bu arada yani. Yani Dodge arabalara biniyorlar, o büyük arabalar, lüks arabalara biniyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ama aptal gibi yaşıyorlar yani çoğu. Çoğu hayvan gibi, Hanzo gibi yaşıyorlar yani. Ne bir doğru düzgün altyapı var şehirde, ne bir elektrik tesisatı doğru düzgün var. Ne bileyim ne bir çoluk çocuk anaokulu falan filan var. Hiçbir şey yok. Böyle hayvan gibi yaşıyorlar. Amerikalılar aldı bunları. Ondan sonra evire çevire mesela bunlara hani yemek verdi, içecek verdi. İşte şey yaptı. Orayı o abluk haline aldı ve bedavadan askere, polise para harcamadan İngiltere, Amerika Kürtleri oraya koydu. Size buraları vereceğim vaadiyle kandırdı. Orada bekliyorlar işte adamlar. Orada yaşayanlar işte var. Bazı Kürt arkadaşlar var. Yani Kürt ve Türk arkadaşlar var diye düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar yani diyeceğim o ki arkadaşlar, yani hayatı güzel analiz etmek lazım arkadaşlar. Eğer hayatı güzel analiz edemezsek ortada kalırız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ne olup ne bittiğini her zaman görmek ve anlamak lazım arkadaşlar. Kürtleri oraya koydular mesela. Kürtler kaç kişi? Ulan 3 milyon, 3 milyon kişi yok mesela. 3 milyon, 5 milyon. 10 milyon olsa ne olacak oğlum ya? 10 milyon olsan ne olacak yani? Ne bir teknolojim var, ne bir şeyim var. Hiçbir sikim yok. Bir Keleşnikov silahım var. Başka da bir sikim yok yani. Keleşi de Ruslar zamanında verdi yani sizlere. Yani her zaman bir başka ülkelerin köpekliğini yapmaktan yani nereye varacaksınız? Yani Türk, Kürt böyle oturup Laz, Çerkez, Alevisi, Sünnisi oturupsa pastayı bölüşse, beraber yese, beraber güzel bir şekilde Laz Kürt'ten kız alsa, Kürt Laz'dan kız alsa, Alevi Sünni'den kız alsa, Sünni Alevi'den kız alsa, ne bileyim Çerkez Alevi'den, Sünni'den falan filan, Laz'dan, Kürt'ten alsa, barış sağlansa ve pastayı hep beraber bölüşüp yesek olmaz mı? Yani sen 2 gün sonra Kürdistan diyeceksin. Kafanı mesela kafanı biraz kaldıracaksın. Diyeceksin ki ya işte ben bunu istiyorum kardeşim. Ben yani bağımsızlığımı ilan etmek istiyorum falan filan diyeceksin. İngiltere ve Amerika ananı sikecek orada. Ananı sikecek yani. Başka bir şey yapmayacak. Kaddafi aynısını yaptı işte. O Kaddafi de mesela barışı getirdim. İşte adam ev verdi, kapı verdi, herkes verdi. Amına kodumun kavatları gitti. Amerikalı, İngilizler buldular içlerinde yavşakları. Aynı bizim buradaki, bizim Türkiye'deki sahte imamlar gibi. Cumhuriyet tarihinde de mesela aynısı yaşanmış. Vahdettin İngiliz askerleri çekiliyor ama yani niye çekiliyor? Çünkü Vahdettin orada yani. Vahdettin oradaysa sorun yok diyor amına. Benim istediğimi zaten yapıyor diyor adam. Son Osmanlı padişahı orospu çocuğu Vahdettin. Anladınız mı? Yani adam diyor ki, adam ne diyor biliyor musun mektubunda? Diyor ki kurban olduğum diyor. Bunlar diyor benim diyor canıma diyor canımı elimden alacaklar diyor. Canımı, malımı, can güvenliğim yok diyor Türkiye'de diyor. Osmanlı'da diyor. Ben diyor lütfen diyor beni diyor işte İngiltere'ye alın diyor. Orospu çocuğu kaçıp gidiyor mesela. Şu anda aynısı olacak mesela Türkiye'de belki. 15-20 yıl sonra. Belki 50 yıl sonra, 100 yıl sonra yani sorun değil. Ama her zaman böyle bir şeyin içinde dönüp dönüp duruyoruz anasını satayım ya. Ya kardeşim, kardeş olmak bu kadar mı zor bir şey ya? Yani benim de Kürt arkadaşlarım var, sağcı arkadaşlarım var, solcu arkadaşlarım var, MHP'li, AK Partili falan filan. Çok düzgün insanlar var yani. Yani biz ne zaman öğreneceğiz ya hep beraber yaşamayı? Yani hep beraber bir şeyler yapmayı. Ya görüyorsunuz abi, İngiltere'yi görüyorsunuz ya. Adamlar bak hep beraber yaşamayı öğrenmişler. Yani tamam İngiltere'ye bazen kızıyoruz ama bazı yerlere de adamlar abi düzen getiriyorlar yani. Yani hem Atatürkçü olmak hem de İngilizlerin bu doğrularını da söylemek yani güzel bir şey aslında yani. Ne bileyim, değişik. Yani ne düşüneceğimizi bile bilmiyoruz yani. Beyin yakıyor yani şu anki düzen. Ya bakıyorsun abi İngiltere'ye. Abi bir dünya mesela ya onlar da sömürüyorlar abi yani. Sömürüyorlar tamam, getiriyorlar düzen müzen ama o yabancı futbolcuların siyahi futbolcuların hepsi, şarkıcıların, aktörlerin hepsi abi yani köle takımından gelen insanların çoluğu çocuğu.
Yani diyeceğim o ki kesinlikle ve kesinlikle dünyayı iyi analiz edip ona göre yaşamak lazım arkadaşlar. Yani neyin iyi, neyin kötü olduğunu bir öğrenmek lazım. Eğer birileri bir yerden çıkıyorsa oraya kumandasını koyup öyle çıkıyor arkadaşlar. Ne yazık ki öyle. Aynı Türkiye'de de öyle olduğunu düşünüyorum. İsrail, Amerika, İngiltere ne isterse Tayyip Erdoğan her şeyi yapıyor. Niye yapıyor? Çünkü çoluğunun çocuğunun güvende olmasını istiyor yani. Adamlar bu kadar böyle deli gibi mesela şey yapmışlar mesela, böyle deli gibi inanıyorlar kendilerinin yalanlarına. İnanmak zorundalar. Eğer bunu yapmazlarsa yani bütün ailesi belki yok olacak arkadaşlar. Yani bunu böyle bilelim, bunu böyle düşünelim yani. Yani dediğim gibi iyi analiz etmek lazım. Aptal olmamak lazım bu dünyada. Bir şeyleri görmek lazım. Tamam, elinden bir şey gelmiyor ama yine de doğrusunu bilin yani. Kendiniz anlayın yani bazı şeyleri. Görüyorsunuz abi işte yani. Her şey ortada. Adamlar böyle bir sistem yapıp insanları sömürüyorlar yani. Adamlar İngiltere'de oturduğu yerde yani düşün mesela. Abi bak Atatürk zamanında ne diyor? Ben diyor bu adamlara her şeyi öğrettim ama diyor köleliği öğretemedim diyor. Ama İngilizler onlar bunlar bize, Amerikalılar bize çok güzel köleliği çok iyi gösterdiler. Çok iyi de anlattılar. Ve bütün dünyayı köle olarak almışlar adamlar. Ulan bakıyorsun mesela buralarda en böyle 3 milyon dolarlık, 5 milyon dolarlık, 10 milyon dolarlık evler mesela böyle şehirden uzak yerlerde. Hep oralarda böyle kontrol eden insanların evleri varmış gibi geliyor bana yani. Yani diyeceğim o ki akıllı olmak lazım. Yani sömürtmemek lazım. Ne ülkenizi ne başka bir şeyi. Demin mesela haberlerde okudum. 400 liralık bir gelen ilaç 20 bin liraya satılıyormuş ya. 20 bin liraya satılıyormuş. Yani İngilizlerin de aldığı yani yaptığı, kumanda yaptığı insanlar sizi kumanda yapıyor arkadaş. Sizi sömürüyor. Adamlar hiç çalışmadan etmeden en güzel karıyı sikiyorlar. En güzel yemeği yiyorlar. En güzel denize giriyorlar. En güzel tatili yapıyorlar. Çoluğu çocuğu mesela karısı kızı Hermes çantalar, ayakkabılar falan filan giyiniyor. Yani aptal olmamak lazım. Bir şeyler değiştirmek istiyorsanız kafayı değiştirin. Güzel bir şekilde hayat yaşayın. Yani Libya'da aynısını yaptı. Türkiye'de de aynısını yapar. İran'da da İran'a bir diş geçiremiyor doğru düzgün. Irak'ta da mesela. Irak'ta abi zengin bir halktı yani. Her yerde altın vardı yani. Şimdi onu adamı Saddam'ı öldürdüler. Bir şeyler yaptılar amına koyayım. Yani iyidir, hoştur diye savunmuyorum kimseyi. Yanlış anlamayın. Ben kimseyi savunmuyorum.
Ben sadece Atatürk'ü savunurum. Başka kimseyi savunmam. Umurumda da değil yani. Ama dediğim gibi yani belki güzel güzel şeylerdir. Belgesellerini izlemek lazım. Her doğru kişiden anlamak lazım. Duymak lazım yani bazı şeyleri. Yani Saddam'ın Irak'ı da mesela belki iyidir. Bilemezsin ki abi. Herkes belki bolluk içinde yaşıyordu. Yani Libya'da adam ne gaz faturası alıyormuş, ne elektrik faturası alıyormuş, ne benzine benzin, ne bir araba. Arabaya belki para harcasın. Ona da harca kardeşim ya. Benim dayım mesela bizzat mesela şeye gitti. Libya'ya gidiyordu, çalışıyordu mesela 15-20 yıl önce, bu ayaklanma olmadan önce. Palmiye ağaçlarının diyor gölgesi diyor, gölgesinde oturuyorlar diyor sadece. Hiçbir şey yaptıkları yok diyor. Hiçbir şey yapmıyorlar diyor adamlar. Aptallaşıyorlar sonra da diyor. Ondan sonra diyor gölge diyor diğer tarafa vurduğu zaman diyor kalkıp diyor diğer tarafta oturuyor yatmaya başlıyorlar diyor. Yani böyle arkadaşlar yani. Yani ikisinin de ortasını bulmak lazım yani. Ne insanları böyle çok böyle bonkör yapacaksın ne de çok insanları fakirleştireceksin yani. İkisi de kötü bir şey. Fakirleştirdiğin zaman içinden birilerini bulur Amerika, İngiltere, seni de öldürtür yani. Aynı Libya'da yaptığı gibi sana da aynısını yapar. Kafanı taşla ezdirir yani. Böyle arkadaşlar, bu böyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.